Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den çok güzel kareler paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir çok güzel bir dizi oyuncusudur. Evet arkadaşlar ve güzel bir ikili işlerde gördü. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Demet Özdemir, Can Yaman şimdi Roma'da kalıyor ve Can Yaman 5 yaşındayken anne ve babası ayrılıyor ve Can Yaman babaannesiyle kalıyor. İtalya'da okuyor. Bir süre avukatlık da yapmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler için yeniden çok güzel kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın, takipte kalmayı unutmayın.